Hocam doğru kişi nasıl anlaşılır? Hmm. Az önceki sorunun aynısı. O zaman daha detaylı anlatalım. Şimdi bir, karşıdaki insan ile sen birbirinize yanına karşılıklı geldiğinizde birbirinizi aşağıya doğru mu çekiyorsunuz yoksa yukarıya doğru mu itiyorsunuz? Birbirinize faydanız mı var? Birbirinize zararınız mı var? Önce bunu düşüneceğiz. Birbirimize faydamız mı var, zararımız mı var? Aşağıya mı çekiyoruz, yukarıya mı çıkarıyoruz? Bir bu. İkincisi iletişim. Kurduğunuz iletişim nasıldır? Birbirinizi dinleyebiliyor, ifade edebiliyor, saygıyla farklı fikirleriniz dahi olsa saygıyla karşılık verebiliyor musunuz birbirinize? Hakaret boyutuna kaçmadan, karşıdaki insanı değersiz hissettirmeden bunları yapabiliyor muyuz? Ona bakacağız. Ve biraz da fikirlerimiz birbirine uyuşuyor mu? Taleplerimiz, isteklerimiz birbirine uyuşuyor mu? Eğer burada cevabımız evetse artı bir öndeyiz. Cevabımız hayırsa tartışmaların, e, anlaşmazlıkların ortaya çıkma ihtimali çok daha artıyor. Çünkü sen ne kadar saygılı da olsan, ne kadar efendi de olsan, ne kadar karşıdaki insana ne gerekiyorsa olması gerektiği gibi tepki veriyor da olsan, sonuçta sen o insanla hayatını yaşayacaksın. Aynı yastığa baş koyacaksın. O yüzden senin e, hiç umursamadığın bir değere karşıdaki insan ciddi anlamda saygı duyuyor, önemsiyor, benimsiyorsa yeri geldiğinde sen ağzından bir sözcük kaçırırsın. Çünkü o senin için önemsiz bir değer. Karşıdaki insan için önemli olduğunda bu sefer çatışma başlıyor. Sen onun değerini umursamamış oluyorsun ve arada ister istemez bir tartışma, bir anlaşmazlık çıkabiliyor. O yüzden anlaşabilmek için fikirlerimizin de belli oranda birbirine yakın olması oldukça önemlidir diye düşünüyorum. Bunlara dikkat edersek bence sağlıklı bir ilişki kurmamız çok da zor olmayacak.